Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Çanakkale Zaferi'nin 110. yılına özel olarak hayata geçirdiği proje kapsamında Bodrumlu gençler Çanakkale'ye gitti. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından düzenlenen 110. Yılında 110 Bin Gençle Bir Destandır Çanakkale projesiyle 2025 yılı boyunca gençler Çanakkale'yi ziyaret ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen bu özel proje kapsamında Türkiye'nin dört bir yanından 110 bin genç şanlı tarihimizle yerinde buluşmak üzere Çanakkale'ye ziyarette bulunacak. Bu kapsamda Bodrum'dan gençler de Çanakkale'yi ziyaret ediyorlar. Bodrum Gençlik Merkezi koordinesinde yürütülen ziyaretler kapsamında dün akşam yaklaşık 40 genç Çanakkale'ye hareket etti. Gençler 2 gün boyunca Şahindere Şehitliği, 57. Alay Şehitliği, Conk Bayırı ve Çanakkale Şehitler Abidesi gibi tarihi alanları ziyaret edecek. Bodrum Gençlik Merkezi Gençlik Lideri Dilaver Durmaz, Kent Haber'e yaptığı açıklamada projeyle ilgili şunları dile getirdi.
Gençlik Spor Bakanlığı'nın Çanakkale Zaferi'nin 110. yılına özel olarak 110 bin gençle Çanakkale'de buluşma projesinin Bodrum ayağını yapmak için hazırlandık. Önümüzdeki haftada kız kafilesi olarak yola çıkılacaktır. Bizler <clears throat> bakanlığa bu konuda teşekkür ediyoruz. Çünkü bugün buradan Çanakkale'ye şehitliğe gidecek olan gençler Türkiye'deki 110 bin şanslı gençlerden birisi olarak Bodrum'a bilinecekler ve şehitliklerde gençler kendi tarihlerini, kendi atalarını görecekler için de bizler de mutluyuz.
Hayırlı Sabancı Anadolu Lisesi'nde geziye katılan Türkcan Birlik ise duygu ve düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi.
Daha önceden o geziye katıldım zaten. Yine aynı şekilde programlı olan bu gezide iyi geçeceğini düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'na da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu gezide bizi bilgilendirecek oldukları ve bizim kültürümüzü öğretecek oldukları için de şanslı hissediyorum kendimi. İyi bir gezi olacağını düşünüyorum. Diğer gezide Nevşehir'de bulunmuştuk. Nevşehir gezisinde fazlasıyla çok fazla yer gezdik. Fazlasıyla da kültürümüzü öğrenmiş olduk. Nevşehir gezisinde gayet de eğlendik. Güzeldi, ilgilendiler bizimle. Yeni arkadaşlıklar edindik bu sayede. Yeni yerler görmüş olduk, yeni yerler keşfetmiş olduk bu sayede. Öyle. Bu gezide özellikle Çanakkale şehitliği gezecek olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü bizim zamanında topraklarımız için şehit olmuş askerlerimizi görmek, onlar için dua etmek bizim vazifemiz, bizim görevimiz. Onları orada gidip o havanın, o toprağın kokusunu almak heyecan verici. Şimdiden heyecanlıyız.